Merhaba dostlarım, bir ayet bir yorum videolarımın bir yenisiyle karşınızdayım. Bu videomda sizlere Sebe suresi 5. ayeti okuyacağım. Ayetlerimizi hükümsüz bırakmak için yarışanlara gelince, onlar için pek kötü ve elem verici bir azap vardır. Şimdi dostlar, bu ayette çok açık bir şekilde Allah'ın ayetlerini, Kur'an'ın ayetlerini hükümsüz bırakanların durumunu söylüyor. Başlarına nelerin gelebileceğini söylüyor. Şimdi İslam dünyasında ve Türkiye'deki en büyük problem, ayetleri peygamberimize isnat edilen sözlerle çürütmeye çalışan aşağılık insanlar var piyasada. Ve benim gördüğüm kadarıyla Türkiye'de en çok itibar edilen insanlar da bunlar. Şimdi adam sizin karşınıza geçiyor. Siz Kur'an'dan bir ayet söylüyorsunuz. Kur'an Müslümanların anayasasıdır. Yani Kur'an ayetleri tartışılamazdır. Adam Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme isnat edilmiş sözle Kur'an ayetini çürütmeye çalışıyor. Seninle tartışmaya giriyor. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayatını Kur'an'a adamış bir insan. Sizlere soru. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an'a aykırı bir söz söylemesi mümkün müdür? Ama bazı insanlar var günümüzde, tabii ki bu işlerden menfaatler sağlıyorlar, saltanatlar sürüyorlar yalan söyleyerek. Allah'a, Kur'an'a, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iftira atıyor ve bu insanlar da prim görüyor, insanlardan daha çok itibar görüyor. En acıklı taraf da bu. Yani şimdi günümüzde bazı insanlar şöyle derler ya, dış güçler, Hristiyanlar, Yahudiler. Günümüzde Müslümanım diye geçinen insanların peygamberimize de Kur'an'a da yaptığı kötülüğü hiçbir Hristiyan, hiçbir Yahudi, hiçbir ateist de yapmamıştır. Yani Kurani Kerim'de müteşabih ayetler vardır. Yorumlanabilir, namuslu, şerefli, haysiyetli bir şekilde tabii ki bu. Ama bazı ayetler de vardır. Yorumlanamaz, tartışılamaz çünkü çok açıktır yani. Ama maalesef Türkiye'de yalana ve yalancıya itibar sonsuz. Doğru söylersen seni deli derler, sapık derler, dokuz köyden de kovarlar. Başka videoda buluşmak üzere, hoşça kalın dostlarım.